Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta hile göstereceğim. Hemen geçelim. Öncelikle bu verdiğim linki indiriyoruz. İndiriyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim. Pardon. Evet, Among Us Letters. Hemen inmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ben indiği zaman geleceğim. Evet arkadaşlar, şu anda indirildi. Çıkıyoruz buradan. Ve Play Store'a giriyoruz. Zarchiver uygulamanın adı. Bu uygulamayı indiriyoruz. Hile %100 oluyor. Hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Uygulama zaten çok çabuk iniyor. Çok kolay. Pet de var arkadaşlar. Pet, kıyafet var. Şapkalar var. Paralı olan her şey var. Şu anda indirildi. Çıkıyoruz. Girdik uygulamaya. İzin ver. Tamam. Tamam. İzin ver diyoruz. Ve Download kısmına giriyoruz. Hemen bulalım onu. Nerede, nerede, nerede? Aşağıda. Heh, buldum. Buradaymış. Among Us Lighter işte bilmem ne bilmem ne. İptal diyoruz. Görüntüleye tıklıyoruz. Base APK tıklıyoruz. Yükle diyoruz. Ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Download diyoruz. Ya ben şunu bir yapıp geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Görüntüleye tıklıyoruz. Bas APK tıklıyoruz. Yükle diyoruz. Ve şifre gerekiyor. Ben burada durduracağım. Şifre açıklama kısmına koyacağım. Merak etmeyin. Şifreyi açıklama kısmına koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz.
Ya da arkadaşlar ben şimdi göstereyim, şifre bu. Koymaya gerek yok o kadar. Şey, açıklama kısmına da link falan da koyacağım. Tamam'a tıklıyoruz. Ve çıkartılıyor. Ayarlar. İzin ver. Yükle. Ve yükleniyor. Yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şifreyi gördünüz zaten. Şifre 1 K S U P P P P L, ya ne bilmiyordum. 1 K S U P L Z, ha. 1 K S U P L Z. Şifre. Şu anda yüklendi. Bittiye tıkladık. Çıktık. Among Us geldi. İzin ver. Çık. Geri tuşuna bas. Ve hilemiz bu. Adıma bak. Şimdi Pablo'ya tıkladık. Bir dakika gelecek. Heh, geldi. Hadi Pablo, o da full. Buldum. Şimdi gelelim Zurna'nın zurt dediği yere. Show imposter, info ve ban. Ban riskini. Bu da wallhack, duvarlardan geçmesi falan sağlıyor. Bunları boş verin. Sonra şunu şöyle en sola doğru çekin. Gördüğünüz gibi imposter. Hızımız falan da var. Pet de var. Bir dakika geliyorum, göstereceğim. Çıktık. Bu eli geçeyim. Bu eli geçelim, bitirelim arkadaşlar ve bir sonraki el petleri göstereceğim. Video uzun olsun istemiyorum.
Evet arkadaşlar, şu an geldik. Ustamız diyoruz. Kırmızıyız. Şapka, şunu takalım. Noel Baba'ya. Pet. Şu. Skin olarak da şu var. Şu var. Şu var. Bir dakika, şunu şöyle hemen yana çekelim. Şunu giydim. Skin olarak da tekrar çekelim. Noel Baba'yı giyek. Şurada ne gösteriyormuş? Şimdi daha yeni öğrendim. Kimin öldüğünü, kimin imposter olduğunu. Onları gösteriyormuş. Böyle bir kombin yaptık biz de şimdi. Ve başlamasını bekliyoruz. Başladığı zaman geleceğim arkadaşlar. Ha, başlıyormuş zaten. Imposter kapattım arkadaşlar ben. Olmayı pek göstermek için. İkisini de yapabiliyoruz. Bak şu an bunlar ikisi imposter. Görüyoruz. Değil mi arkadaşlar? Red imposter. Dur yanına gidelim. Brad mesela imposter. Bunu imposter olmayı ne için kapattım? Bunun için kapattım. Kimin imposter olduğunu görebilmek için de. Bazılarının öyle bir fantezisi falan vardır. Hemen peşlerinden gidelim. Öldürseniz artık. Ya da bugünlük bu kadar olsun. Zaten öldürürler büyük bir ihtimalle. Kimin olduğunu biliyorsunuz olsa. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.